Herkese merhaba. Ben Yogada Yoga'dan Zeynep Şensoy. Gün içerisinde çok böyle masa başı çalışan bir insansanız, şöyle kendinizi bir mola verip sakin bir bedeni dinlemek için ya da gün sonunda uykudan önce kendinizi yumuşatmak için harika bir kalça ve bacak arkası açıcı bir seriyle beraber olacağız. Bunun için sizden istediğim duvarın kenarında olmak. Eğer beni seyreden kadın takipçilerim regl dönemindeyse bu dersi lütfen yapmasınlar. Olur mu? Haydi gelin matın üstü ya da pufucuk bir halının üzerinde buluşalım. Haydi hazırsan başlayayım. Geldim, duvarın tam yanındayım. Kendimi iyice kalçamı şöyle duvara doğru dayadım ki duvar benim bayağı destekçim olsun. Kalçayı dayadıktan sonra bacakları yukarıya doğru kaldırıyorum. İyice kendimi yaklaştırıyorum duvara doğru. Omuz başlarımı bırakıyorum yanlara doğru. Bacaklarım yukarıda. Mümkün olduğu kadar bacakların, özellikle diz kapaklarının arkasını dümdüz yapmaya araştır, olur mu? Belki ayak parmaklarını biraz kendine doğru çekebilirsin. İstersen yumuşacık da bırakabilirsin. Kalça yerde, bacaklar yukarıya doğru gitti. Aşağıda da sırtın, belin, omuz başların yumuşacık kondur kendine. Gözlerin açık bir şekilde tavana, etrafa da bakabilirsin. İstersen gözleri kapatıp kendini dinlendirebilirsin. Burundan şöyle derince bir nefes alayım. Nefesi boşaltayım. Bedeni aslında küçük bir ters duruşa getiriyorum. Bacaklarım yukarıda. Yorgun olan bedeni şöyle ayakları yukarıya doğru kaldırarak dinlendiriyorum. Bacaklarımın arkası duvara doğru yayıldığı için aşağıda yukarıda, yani bacaklarımın arkasında bir uzama var. Topuğumdan ta kalçama doğru. Nefesi alıp boşaldım. Yukarıda zaten bacakları kaldırdığın için ayak tabanların boşta, topukların duvara bayağı kuvvetli bir şekilde kendini hissettiriyor. Öyle olduğu için diz kapaklarının arkası uzamaya başlıyor. Aslında bu sakin bir duruş içerisindeki aktif her şeyi şu anda topukların ve diz kapaklarının arkası yapıyor. Aşağıda karnın, göğüs kafesin, özellikle omuz başlarını yumuşacık bırak.
Hani sanki uyumuşsun, yatağa yatmışsın da ama böyle forme edilmiş bir yatağa yatmak gibi düşün. Bacakları yukarıya doğru kaldırmak bu sinir sistemini çok güzel sakinleştiren bir yer. Kaşları yumuşak bırak, dudakları yumuşak bırak. Omuz başlarını yumuşacık bırak. Bu şekilde duruş aynı zamanda yukarıda bu yanakları da bak kulaklarına doğru akmaya başlıyor kaldıkça, hissediyor musun? Göz kapaklarından, şakaklardan, saçlarına doğru böyle sanki kendini bırakıyor. Aynı zamanda yüzümüz için de çok böyle güzel bir anti-aging, yüz yogamıza destek. Sen yukarıda kaşları rahat bırak, dudaklarını yumuşacık bırak. Yer çekimi kendi işini yapmaya başlayacak. Omuz başlarım iyice kendini süzdürebiliyor mu? Halının ya da matımın üzerine doğru kendini. Dirseklerim, ellerimin üstü. Avuç içini çevir göğe doğru, yumuşacık bırak kendini. Burundan derince bir nefes al. Şöyle topuklarına doğru nefesi gönder içeriden. Takip et nefesini. Burundan derince bir nefes al. Kalçaya doğru gönder nefesi. Yumuşat karnını, yumuşat kalçayı. Nefesi takip et yukarıya doğru karnın. Göğüs kafesin yumuşak kalabilecek şekilde oraya doğru alıp boşaltabiliyor muyum nefesi? Omuz başlarım iyice süzülebiliyor mu aşağıya doğru? Yine yukarıda dikkatini ver yanakların. Göz kapaklarının kenarları aşağıya doğru süzülüyor. Yumuşak bırak. Burundan nefesi alıp boşaltmaya devam ediyorum doğal akışında. Sonra eğer gözlerin kapalıysa arala gözlerini, etrafa bak. Harika. Şimdi ayakları birazcık kendime doğru çekeceğim. Ayak tabanlarım duvarda kendini bulacak. Süper. Çok minicik hareketleneceğim. Kalçayı yukarıya doğru kaldırıyorum. Ayaklarımı biraz yukarıya doğru yürütüyorum. Bedenimi sanki omuz duruşuna getirecekmişim gibi. Ayaklar uzadı yukarıya doğru. Ellerini ör aşağıda. Kürek kemiklerini hisset. Omuzlarının üzerine doğru kaldır kendini. Ayak tabanların duvardan destek alsın. Kaldır iyice kalçayı yukarıya doğru. Nefesi alıp boşalt.
Nefesi alıp boşalt. Tam bir ters duruş misler gibi. Kan dolaşımı, mide kapakçığı tam tersine döndü. Nefesi alıp boşalt. Canlandığın bir yer. Sonra kollarını çöz. Omuz başların yumuşasın. Kalçayı yavaş yavaş aşağıya doğru indiriyorum. Birazcık ayaklarını yürüt. Hafif şöyle bir minicik adım atarmış gibi. Sonra sağ ayağını getir. Sağ bileğini diyeyim. Sol diz kapağının üzerine doğru yerleştir. Şöyle bir maskülen bacak bacak üstüne atıyormuşsun gibi. Kalçayı düşür şimdi o şekilde aşağıya doğru. Topuğum havalandı benim biraz. Topum diyorum, tabii ayak tabanım. Topuğum yerde. Bu şekilde de kalabilirsin. Belki bu noktada sağ kalçandan sağ diz kapağına doğru bir yoğunluk var. Ama iyiysen, birazcık daha hareketi derinleştirmek istiyorsan burada kalabilir. Sakın zorlama. Birazcık ayağını aşağıya doğru sürükleyip birazcık daha kendini derin bir kalça açıcı içerisine yerleştirebilir. İlk durduğum yerde zaten kalça açıcıydı. Bak kendine, kendini kontrol et. Bedenin iyiyse getir kendini buraya. Aşağıda kalça, kasık, bacağım, sağ taraf komple yoğun bir pasif çalışma içerisinde. Buna tam tersi istikamet. Üst bedenin, omuz başların, kolların lütfen yumuşacık kalsın. Eğer enerjin olduğunu düşünüyorsan, vaktin de varsa hafif tempo bir yürüyüş dersin var. O hafif tempo yürüyüş dersi bir yap. Yani Ramazan ayında olduğumuz için özellikle söylüyorum, oruçluyken böyle terletmeyen ama hareketlendiren bir ders. Sonra da bu derse gel. Böyle burada durulduğun, kendini bıraktığın bir yer burası. Omuz başları düşür, kolları düşür. Üst bedenim hala biraz önce yaptığım gibi. Sessiz, sakin bir şekilde aşağıda kendi kendine takılıyor. Belki birazcık çeneyi minicik gıdı yapmadan şu göğüs kafesine yaklaştır ki boynunun arkası da uzasın. Nasıl bacaklar aşağıda? Yoğunlaşmaya başladı mı? Nefesi burundan al. Burundan boşalt nefesi. Kaşları yumuşak bırak. Bu pozların içerisinde kaldıkça, yani kendimizi bir pozun içerisine sokup birkaç dakika böyle durduğumuz noktalarda poz ilk başta çok kolay geliyor. Ama pozda kaldıkça kaslar, kemikler, bağ dokular yoğunlaşmaya başladığı için poz birden aman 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 hadi beni buradan çıkart diyor.
O noktada birazcık daha özellikle yoğunlaşan noktaya derince nefesi alıp sonra nefesi boşalttığım zaman nefese odaklandığım için aslında oradaki ağrıyı, yoğunluğu her neyse nefesle geçiştirebiliyorum. Burada tek istediğim diz kapaklarında herhangi bir böyle bıçak basması gibi bir duygunun olmaması. Sadece bacakta, belki ta kuyruk sokumunda bütün sağ tarafının uzadığı bir yer. Nefesi alıp boşalt. Harikasın. Şimdi yumuşakça rahatlatacağım kendimi. Eğer ayağı benim gibi çektiysen yavaş yavaş ayağı yukarıya doğru yürüt duvarda. Bu birazcık bacağın arkasını yumuşatacak. Eğer ayak yukarıdaysa, daha derin noktaya girmediysen, şimdi bizimle birlikte yavaş yavaş elinle lütfen tut sağ bacağını, destek ver, çöz sağ bacağını, harikasın. Getir sağ ayağını da sol ayağını yana doğru yerleştir. Süper, kolların yanında. Destek al kollarından biraz önceki gibi yavaş yavaş kalçayı yukarıya doğru kaldır. Ayak tabanların tavana yerleşti. Yukarıya doğru yürüt kendini. Süpersin. Kalçayı iyice yukarıya doğru kaldırdın. Yine arkada kürek kemiklerini birbirine dokundur. Burundan nefesi alıp boşal. İyice kalçayı çektim yukarıya doğru. Bir tane daha nefesi alıp boşal. Harikasın. Şimdi kollarını çöz. Yumuşakça. Tekrar kalçayı deviriyorum aşağıya doğru. Yavaş yavaş. Karnını birazcık kontrollü sık ki arkada belim hup diye aşağıya doğru çökmesin. Süpersin. Şimdi tam tersi istikamete yapacağım. Sol bacağını, sol ayak bileğini sağ diz kapağının üzerine doğru kondur. Ve kalçayı şimdi aşağıya doğru bırak. Sağ taraf sol tarafı birbirinden fark eder. Sağ kalça ile sol kalça yaptığın zaman birisi daha yoğun, birisi daha hafif olabilir. O yüzden bak tekrar. Biraz önce daha aşağıya indiysen belki bu tarafta burada kalabilirsin. Kontrol ederek kendini, bedenimizi tanıyarak. Şimdi bak bakalım iyiysen belki yine sağ ayak tabanını yaklaştır duvara doğru. Ve birazcık daha aşağıya doğru indir ki kalça, bacakta bak buradan kuyruk sokumundan bile olabilir. Diz kapağına doğru uzunca bir alanı açmaya başlıyor. Belki bak bakalım sol avuç içinle sol diz kapağını içeriden bastırıp birazcık daha hareketi yoğunlaştırabilir misin? Bunların hepsi opsiyon. Hiçbirini yapmak zorunda değil. Yukarıda da kalabilir. O da gerçekten kuvvetli bir kalça açıcı. Omuz başlarını yumuşak bırak. Elinle destek verdiysen sol diz kapağının içerisine doğru. Omuz başlarını yumuşak. Arkada bedenimin yani sırtımın, boynumun, yüz hatlarımın hiçbirinin şeklini değiştirmedim. Onlar aşağıda tamamen pasif.
Nefesi alıp boşaltıyorum. Belki gözleri kapa yine, kaşların arası yumuşacık kalsın. Kontrol et kendini çünkü beden hareketlenmeye başlayınca bir taraftan bir tarafa gidiyor. Hani bir tarafa şekle sokmaya çalışıyor. Bir kalabalığın içerisine girdiği zaman dışarıdan görünmese de içeride böyle özellikle iki kaşının ortasını böyle sıkıp yoğunlaştırdığı bir yerde oluyor ister istemez. Karşı taraftan seni gören kişi kaşlarını çatık görmese bile sen bak kaşlarımı şöyle bir yumuşatayım dediğin zaman böyle eriyen bir buz parçası gibi orası yanlara doğru açılmaya başlıyor. Nefesi alıp boşaltıyorum. Devam. Ellerim yerdeyse avuç içlerim göğe doğru dönük mü? Dirseklerim, el bileklerim yumuşasın. Kalça açılar çok kıymetli bizim için. Çünkü bedenimizdeki en büyük kemik, en büyük parça. Onları yumuşatmak çok önemli. Çünkü kalça sıkışık kalınca bel ağrıları oluşuyor. Kalça sıkışık kalınca diz kapağı ağrıları oluşuyor. Kalça sıkışık kalınca, diz kapağı sıkışık kalınca bu sefer ayak bileklerine çok fazla yük biniyor. Bu sefer ayak bilekleri kendini zorlamaya başlıyor. Kalça sıkışık kalınca, bel zorlanınca bu sefer sırt ağrılarımız başlıyor. Sonra bu sefer boyun <laughs> ağrılarımız başlıyor. Sistem böyle kendini tık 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 birbirine oturtturuyor aslında. Biz yeter ki çözmesini bilelim. Biz yeter ki kıymet verelim ona. Nasılsın? Yavaş yavaş. Lütfen yine iki eline destek al. Sol bacağını çöz. Ayak tabanın gelsin nazikçe, acele etmeden. Hoppa. Harikasın. Tekrar yukarıya doğru yürüyorum. Gel. Kollarından destek al. Yukarıya doğru kalktım. Nefesi alıp boşalt. Harikasın. Belki daha yumuşacık bir omuz duruşu da olabilir. İyice ta yukarıya doğru kalkmana gerek yok. Derince bir nefes al. Boşaltırken arkada omuriliğini böyle domino taşları gibi hisset. Teker teker koyuyorum. Acele etme. Sık karnını, sık karnını, hop diye çökmesin kalça. Yavaş yavaş. Pıt, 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 pıt. Konuyor. Acele etme. Ben daha gidemedim. Hop, hop, hop. Yumuşacık bıraktım. Derince bir nefes al. Süpersin. Şimdi iki ayak tabanımda. Birazcık kendim duvardan uzaklaşmışım. Yaklaştırıyorum iyice kalçamı duvara doğru. Tamam. Şimdi ayak tabanlarını birbiriyle buluştur. Tamam mı?
Ondan sonra ayak tabanlarım birbiriyle buluştuktan sonra ne kadar gelebiliyorsa şurada iç tarafta kasıkları açmaya çalışıyoruz. Ne kadar gelebiliyorsa yukarıda da kalabilir. Şurayı hissettiği bir yer olabilir orası. Kalsın orada. Eğer iyiyse yoğunlaştırmak istiyorsam aşağıya doğru gittim. Çekiyorum ayaklarımı iyice kendime doğru. Duvarım benim için çok büyük bir destek. İndirdim. Ne kadar gelebiliyorsa. Belki el bilekleriyle, elleriyle ayak bileklerine dokunsun. Orada değilse iki elinin avuç içiyle hop diz kapaklarını yanlara doğru açmayı araştırsın. Ama bunları yaparken omuz başlarını sıkıştırma. Düşür omuz başlarını geriye doğru, arkada boynunu hisset. Çeneyi birazcık kendine doğru çek, tam gıdı yapmadan boynunun arkası uzasın. Nefesi alıp boşaltıyorum. Kadın erkek fark etmez. Kalçanın, kasıkların, bacaklarının diz kapaklarının arkasının açık olması bütün bedeni gerçekten çok rahatlatan, çok şifa veren yerler. O yüzden özeni göstermek, hani uyuyacak mıyız ya, hani kimse için böyle durağan pozlar sıkıcı oluyor ama aslında en çok ihtiyacımız olan da işte bu durağan pozların içerisinde kalabilmek. 15-20 dakikacık kendine bir zaman. Nefesi alıp boşaltıyorum. Sonra yavaş yavaş şimdi ellerine bak. Diz kapaklarının arkasından, bacağının arkasından, yanlarından destek vererek gel. Ayak tabanların tavanı bulsun. Diz kapakların birbiriyle buluşsun. Belki yukarıya doğru yürüt. Harika. Yumuşasın. Kasıkların rahatlasın, bacakların. Nefesi alıp boşaltıyorum. En son kendimi şöyle bir burkulmayla bitireyim. Gel. İki dizini de, iki bacağını da yana doğru, sol tarafa doğru devir. Sağ tarafta omuz başın yerde kalsın. Bakışını gel sağ eline doğru çevir. Sol elinle iki diz kapağının üzerinden destek ver kendine. Bedenini bir burkulmanın içerisine yerleştir. Bacakları sol tarafa doğru düşürdüğüm zaman sol kalçadan ta sağ elime doğru bayağı uzunca bir yolda uzama var. Belki iyisen sağ avuç içini yere doğru çevirebilirsin ve sağ elini birazcık daha çapraza yukarıya doğru kaldırabilirsin. Ama sağ omuz başının yerde olduğundan emin ol lütfen. Yanaklarını, kaşlarını yumuşacık bırak. Nefesi alıp boşalt.
Bekledikçe, kaldıkça arkada omuriliğinin, arkada sağ tarafta bak böbreğinin üstünden, kürek kemiklerinden, koltuk altından el parmaklarına kadar olan o uzamayı hisset. Sol tarafta da, ön tarafta da bütün iç organlarının böyle hop kocaman sıkıştığı, böyle kendi kendine masaj yaptığı bir yerdesin. Harikasın. Şimdi bakışını çevir tavana doğru. Yavaşça ayaklarını yürüt. Yine duvarın üstünde destek al. Aha. Bir nötrle kendini bak bakalım arkada nasıl kalça, kuyruk sokumun, belinin etrafı. Derince bir nefes al. Şimdi ayaklarını sağ tarafa doğru yürütüyorum. Dizlerim kırık bir şekilde. Aha. Bacakları devirdim sağ tarafa doğru. Sağ elimle bacaklarımın üstünden destek verdim. Bakışımı çevirdim. Sol tarafa doğru. Sol el parmak ucuma doğru. Nefesi alıp boşaltmaya devam ediyorum. Yine bak bakalım. Eğer sol omuz başın yerdeyse sol avuç içini yere doğru çevirip birazcık daha elini çapraza yukarıya doğru gönderebilecek misin? Ama bunu yaparken elini yukarıya çapraza gönderdiğin zaman kaşları kaldırma lütfen. Gözlerine bak, kaşlarınla değil. Dudakların yumuşak kalsın, nefesi alıp boşalt. Bu sefer sağ tarafta bir kıvrım var. Böyle içeriden iç organlarına bir masaj var. Sol tarafta kalçadan başlayıp böbrek üstünden kürek kemiğine, koltuk altından parmak ucuna doğru uzayan bir yol var. Nefesi alıp boşalttım. Belki bir iki nefes daha. Ağzından alıp ağızdan verip, burundan alıp burundan verip, burundan alıp ağızdan verip <laughs> nasıl istiyorsan o şekilde boşalt. Yeter ki takip et. Harikasın. İlk önce gel, boynunu düzelt, ortala. Sonra gel, bacaklarını tıp, tıp, tıp ortaya doğru getirdim. Belimin etrafı, kalçam yere tam oturdu. Sonra bacaklarımı başladığım gibi bitireceğim. Yukarıya doğru uzatıyorum. Kalçan uzaklaşmışsa gel iyice popo buluşsun duvarla. Harika. İster ayaklarını yanlara doğru çevir, ister ayakların aktif kalsın. Ama artık en son dinlenme pozu olduğu için ben tamamen kendilerini bırakıp keyifleri ne istiyorsa onu yapmalarını istiyorum. Bacakların uzamaya devam ederken. Yine arkada sırtın, belin yere rahat bir şekilde konmuşken yogada en son dinlenme pozumuz olan Şavasana'ya bu derste bu şekilde yerleşeceğiz.
Lütfen kendine 3-4 dakika en az. Burada bir dinlenme alanı yarat. Arkadan gelen müziği dinleyebilirsin. Beyin ister istemez bir şeyleri düşünecek acaba. Şimdi buradan kalkınca ne yapacağım, ne edeceğim gibi. Buradayken soruları, gelecek sorular elbet ama cevaplamamaya çalış, olur mu? Sen buradayken ayak tabanlarına bak. Boşta olması nasıl bir duygu? Havalandı. Topukların, bacakların uzuyor ta kalçaya kadar. Kalçan yerde, belinin arkası, omuz başların, sırtın, kafatasın. Yumuşacık bırak. Bedenine bu kadar kalça açıcılar, twistlerden, kasık açıcılardan sonra hak ettiği şu 3-4 dakikayı ver. Kaşlarını yumuşak bırak. Dudaklarını yumuşak bırak. Acele etmeden. İlk önce el parmaklarını hareketlendir, sonra ayak parmaklarını hareketlendir. Gözlerin kapalıysa yavaş yavaş aç. Sonra dizleri yavaşça toparla kendine doğru, sarıl dizlerine.
Sonra çok yavaş bir şekilde olduğun yerden kalk. Rahat bir oturma pozisyonuna öyle gel. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.